Neden gece gündüz çalışmana rağmen para senden bir gölge gibi kaçıyor biliyor musun? Çünkü bilinçaltın yokluk üzerine programlanmış ve sen farkında olmadan parayı kendinden itiyorsun. Para sadece bir kağıt parçası değil, bir enerjidir. Ve eğer zihninin derinliklerinde paranın zor kazanılan veya ulaşılmaz bir şey olduğuna dair o eski kayıtlar varsa, dünya sana altın sunsa bile elin boş kalacaktır. Şimdi bu döngüyü tam şu saniyede kırıyoruz. Gözlerini hafifçe kapat ve evrenin sonsuz kaynağından gelip tam kalbinden geçen, hiç tükenmeyen bir altın nehir hayal et. O paranın sana güven ve huzur verdiğini tüm hücrelerinde hisset. Şimdi içinden şu emri tekrarla. Ben bir bolluk mıknatısıyım ve zenginlik bana her yönden nehir gibi akıyor. Bu basit bir olumlama değil, senin yeni finansal işletim sistemindir. Ve bunu hissettiğin an gerçekliğin değişmeye başlar. Eğer bu bolluk enerjisini hayatına mühürlemeye hazırsan, yorumlara "kabul ediyorum" yaz, bu videoyu her sabah dinlemek için kaydet.